Bir Türk sporcunun şimdiye kadar aldığı en büyük para tam 13,5 milyon dolar. Orlando Magic'te oynayan Hidayet Türkoğlu final serilerinde büyük başarı gösterince takımı onu elinde tutabilmek için kesenin ağzını açtı.
Gayet mükemmel pasla oluşmuştu. Bu da Hido'nun üçlüğü. 41-39 skor. Hidayet Türkoğlu da takımını taşımaya devam ediyor.
Milli basketbolcumuz Hidayet Türkoğlu, NBA finallerinde gösterdiği başarılı performans, maçların son dakikalarındaki soğukkanlılığı ve isabetli kararlarıyla takımın en değerli oyuncusu Dwight Howard'ı bile gölgede bıraktı.
5 saniye kaldı. Şimdi Kobe'yi buldu. Karşısında Hedo var. Kobe hareketli. Kobe blok Hido'dan.
Bu yıl Orlando ile sözleşmesi sona erecek Hidayet'i Detroit, Sacramento ve Toronto gibi NBA takımlarının transfer etmek istediği biliniyor. Orlando Magic ise bay son çeyreği kaybetmek istemiyor. Hedo takımın çekirdeklerinden. Onu tutmak için her şeyi yaparız diyen Magic'in başkanı White, Hidayet'i bu yıl takımda tutmak için ilk kez NBA tarafından belirlenmiş limitin üstüne çıkan takımların ödediği lüks vergisini bile göze alıyor. Orlando Magic kariyerinin zirvesine çıkan milli basketbolcumuza 5 yıllığına 71 milyon dolar öneriyor. Hidayet bu sözleşmeyi kabul ederse yıllık 13,5 milyon dolarla NBA'in en çok kazananlar listesine girecek ve en pahalı Türk sporcu unvanını alacak. Bu ücret kısa bir süre önce Milan'dan Real Madrid'e yıllık 9 milyon euro ücretle geçen Brezilyalı Kaka'nın alacağı ücretten daha fazla.